Sevgili dostlarım merhaba. Yurt dışında yaşayan insanlarımız tabii ki Türkiye'de bir işleri varsa Türk konsolosluklarına gidip vekaletname çıkartabiliyorlar. Bunlara mavi kartlılar, çifte vatandaşlar da dahil. Ancak tamamen yabancı olan şahıslar ki bunların bir kısmı Türkçe biliyordur, Türk vatandaşlığından çıkarılmıştır veya Türkiye'de Türk nüfusuna işlenmemiştir. Aslında anne babadan biri Türktür ama 18 yaşını geçmiştir, hiç işletilmemiştir. Bu kişiler acaba Türk konsolosluğuna gittiklerinde Türkiye'deki bir işlemleri için vekaletname çıkartabilirler mi? Bu konuyla ilgili bana ulaşan vatandaşlarımız oldu. Yani yabancı, tamamen yabancı, Türkiye Cumhuriyeti TC kimlik numarası olmayan insanlarımız bunların zorluk yaşadıklarını bana bildirdiler. Bu nedenle bu konuyu bir araştıracağız bu videomuzda. Sizlere hukuki dayanaklarını da göstererek tamamen yabancıların Türk konsolosluğunda vekaletname düzenletmeleri mümkün mü değil mi? Bunu izah etmeye çalışacağım. Videomuz başlıyor. Almanya'dan Meral Hanım bize ulaşmıştı. Meral Hanım'ın annesi Türk, babası Alman, tamamen Alman vatandaşı. Fakat anne vefat ediyor. Çocuklar ve Alman vatandaşı eşi mirasçı kalıyorlar. Kendileri yani çocuklar hiçbir zaman Türk nüfusuna bildirilmemişler. Bu nedenle tamamen yabancılar. Tabii ki daha önceki kanalımı takip edenler bilecektir. Bu kanalda 18 yaşını geçen Türk anne babadan doğan ve doğumla da Türk vatandaşlığı hakkı olanların nasıl Türk vatandaşlığının tespitini isteyip Türk vatandaşlığını alabileceklerini izah etmiştim. Ama bunu yapmayanlar yabancı statüsünde sayılırlar. TC kimlik numaraları yoktur çünkü bildirilmemiş 18 yaşından aşağı. İşte Meral Hanım annesi vefat ettiğinde kendisi ve Alman babası kardeşleriyle birlikte 3 kardeş, kendisiyle birlikte 4, babayla birlikte 5 mirasçı kalıyorlar ve Türkiye'de mirasçılık belgesi çıkartmak istiyorlar ve aynı zamanda da anneden kalan Türkiye'deki taşınmaz malla ilgili tapuda işlem yapacaktır. İşte intikalini yaptıracaklardır, vergi dairelerine gideceklerdir, veraset intikal vergisi beyannamesi vereceklerdir veya satışını isteyeceklerdir veya kiraya vereceklerdir. Bununla ilgili olarak da Türkiye'deki bir avukata veya bir kişiye vekaletname düzenlettirmek istiyorlar. Şimdi Almanya'da bir konsolosluğumuza gidiyor Meral Hanım ve kendisi Türkçe biliyor. Türkçe az veya çok konuşabiliyor. Kendisi bu vekaletnameyi düzenlettirmişti. Biz de kendisinin adına Türkiye'de bir mirasçılık belgesi çıkartmıştık. Ancak Diğer baba ve çocuklar gideceği zaman konsolosluk bu işlemi yapmıyor. Diğer konsolosluklardan da bu şekilde şikayetler aldığım oldu. Onun için yabancı uyruklu kişiye sizin TC kimlik numaranız yok, onun için biz sizin adınıza vekaletname düzenleyemeyiz deyip reddetmeleri konsoloslukların bazıları, bakın burada konsolosluklarımızı kötüleme anlamında söylemiyorum. Bir yanlış uygulamayı düzeltmeye çalışıyoruz. Konsolosluklarımızda gerçekten de insanımıza hizmet için can atanlar ki ben şahidim, bizzat şahidim buna. Yani öğlen yemeği arası bile vermeyip bize hizmet eden, siz yemeğinizi yiyin dediğimizde de hayır, öncelikle sizin işinizi görelim, vatandaşın işini, biz yemeğimizi sonra yeriz diyen konsolosluk çalışanlarıyla da ben çok muhatap oldum. Allah razı olsun hepsinden. Ama bazen de bu şekilde uygulamalar olduğu, vatandaşın bu şekilde mağdur edildiğini görüyoruz. Gerçekten de bu konuyu böyle bir araştırdığımda TC kimlik numarası yok. Yani Türk vatandaşlığı yok, mavi kartı yok. Aynı zamanda da çifte vatandaş da değil, tamamen yabancı sayılıyor. Bazıları Türkçe biliyor, bazıları hiç Türkçe bilmiyor. Bu tamamen yabancı bir Fransız olabilir, bir Kanadalı olabilir, bir Hollandalı olabilir, bir Norveçli olabilir. Böyle bir yabancı vekalet verebilir mi Türk konsolosluğunda, dış temsilciliğimizde? Türkiye'de verebiliyor. Türkiye'de noterler bunu yapıyor. Ama yurt dışı temsilciliğimizde hayır, sizin işte böyle bir TC kimlik numaranız yok, biz onun için bir işlem yapamıyoruz diyen konsolosluklar olduğunu da bildiğimiz için bu konuyu biraz araştırıp bu konuda doğru nedir bunu sizinle burada paylaşacağım. Şimdi noterlik kanunumuza bakıyoruz. Bu noterlik kanunumuz, noterlik kanunun uygulanmasına ilişkin yönetmeliğimizde yabancıların adına vekalet düzenleneceğine dair herhangi bir hüküm yok. Yani Türk vatandaşına da düzenleneceğine ilişkin. Sadece noterde kişinin vekalet vermesi düzenleniyor. Yani yabancı için vekalet düzenlenmez diye bir ibare yok. Biliyorsunuz daha önceki bir videomda da anlatmıştım. Yurt dışı temsilciliklerimiz noterlik yetkisine sahiptirler. Çünkü noterlik kanunumuzda böyle bir yetki veriliyor kendilerine. Bu konuda en iyi ki en kapsamlı olarak Türkiye Noterler Birliği yetkilidir. Yani bütün noterlerin bağlı olduğu ve genelgeleriyle de noter işlemlerini yürüten Noterler Birliği'dir. Bakın Noterler Birliği bu konuda ne diyor? Uzun yıllar önce Noterler Birliği'nin 12 Haziran 2019'da yayınlamış olduğu birleştirilmiş 13 sayılı genelgesi, genel olarak vekaletnamelerle ilgili bir genelge.
Bu genelgenin 34. maddesinde veya 34. paragrafında diyelim. Bakın ne diyor? Bizzat beraber okuyalım. Dış temsilciliklerimde yabancı gerçek şahıslar tarafından vekalet verilebileceği, yabancı tüzel kişiliğe haiz ticaret şirketlerinin ise veremeyecekleri. Böyle bir başlığı var. Ülkemizde ikamet eden veya iş bağlantıları bulunan yabancı uyrukluların Türkiye'de ihtiyaç duydukları vekaletname ve diğer noterlik işlemlerinin yurt dışı temsilciliklerimizde yapılıp yapılamayacağı hususunda yaşanan duraksamalar üzerine konu ve bu hususta Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk Prensip Daire Başkanlığı'ndan alınan 2005'teki şu sayılı yazı ile buna ek olarak gönderilen 3. ayda bir daha gönderilmiş 2005'in şu sayılı yazı yönetim kurulumuzun Mart 2005 günlü toplantısında görüşülmüştür diyor. Yani buraya kadar dediği şu. Burada bir tereddüt var. Bazıları yapıyor, bazıları yapmıyor. Dış temsilciliklerimiz, konsolosluklarımız, yani yabancı uyruklu kişilere vekalet düzenliyor bazıları, bazıları da düzenlemiyor. Tıpkı bana müracaat eden vatandaşlarımız gibi. Bazılarına düzenleniyor. Evet, ben de alıyorum bu vekaletnameyi avukat olarak. Ama bazıları da sizin TC kimlik numaranız yok. Siz tamamen yabancısınız. Gideceksiniz Alman noterinde, Fransız noterinde, Avusturya noterinde veya Hırvatistan noterinde vekaletname çıkartacaksınız diyen konsolosluklarımız var. İşte burada bir tereddüt oluşmuş 2005 yılında. Bunu Türkiye Noterler Birliği Dışişleri Bakanlığı'na, Konsolosluk Daire Başkanlığı'na, Prensipler Daire Başkanlığı'na soruyor. Ve çıkan sonuç şu diyor, onlardan gelen cevap. Devam edelim. Vatandaşlarımız ve izinle Türk vatandaşlığına çıkanlar yanı sıra talepleri olması halinde Türk uyruklu veya eski Türk vatandaşı ya da çifte uyruklu olmayan yabancı şahıslar için de, burada ne diyor? Tamamen yabancı. Türk vatandaşı değil, çifte vatandaşlık yok ve mavi kartı yok. Devam edelim. Yabancı şahıslar için de gerekli bazı koşulları yerine getirmeleri kaydıyla temsilciliklerimizde vekaletname düzenlenmesine başlandığı, ancak yabancı devletlerin kendi kanunlarına göre kurulan ve yabancı tüzel kişiliğe haiz ticaret şirketleri için yabancı dilde yazılmış bulunan yetki belgelerinin ve şirket evraklarının kapsamlı bir şekilde incelemeye tabi tutulması ve bu amaçla tercümeleri dahil olmak üzere çeşitli belgelerin ilgililerince dış temsilciliklerimize ibraz olunması gerekebileceği cihetle yurt dışında yabancılar için vekaletname düzenlenmesi işleminin gerçek şahıslarla sınırlı tutulmasını, yabancı tüzel kişiliğe haiz ticaret şirketleri için dış temsilciliklerimizde vekaletname düzenlenmemesinin uygun olacağı belirtilmiştir Diyor Dışişleri Bakanlığı Türkiye Noterler Birliği'ne. Yani diyor ki gerçek şahıssa bu kişiler, bunlara vekaletname düzenlenir. Ama şirketse bunlar ki birçok evrak gerekiyor. İşte imza sirkülerle gerekiyor. Örneğin Almanya için diyelim ki Amtsgericht'ten alacakları Handelsregister, ticaret sicil kayıtları vesaire. Bunlar diyor tercümeye çevrilecek, işte araştırma yapılacak. Onun için zor olduğu için bunlar yabancı şirketler Türk konsolosluklarında vekaletname düzenlenmesin diyor. Dışişleri Bakanlığı'nın görüşü bu. Devam edelim. Adalet ve Dışişleri Bakanlığı'ndan tekrar görüş istenilmesi üzerine konuya ilişkin Adalet Bakanlığı Hukuk İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan 1.12.2005 tarihli şu sayılı yazıda Noterlik Kanunu'nda konsolosluklarımızın Türk vatandaşlığından çıkmış, Alman vatandaşı olmuş veya diğer yabancı uyruklu kişilerin talebi üzerine vekaletname düzenlemelerine engel teşkil eden bir hüküm bulunmamaktadır. Videonun başında söylediğim gibi herhangi bir hüküm yok mevzuatımızda. Düzenlenemez demiyor. O zaman düzenlenebilir. Devam edelim. Ancak bu şekilde yapılan işlemlerin her şeyden önce Noterlik Kanunu'nun 192. maddesinde ifade edildiği üzere bu kanun noterlik işlemlerine ilişkin hükümlerine aykırı olmaması ve içeriği itibariyle de emredici hukuk kurallarına, kanuna, ahlaka, kamu düzenine ve kişilik haklarına aykırı konusunun imkansız olmaması gerekmektedir. Türk Borçlar Kanunu'na göre böyle hükümler diyor ki bu Türkiye'deki noterler için de geçerli, her şey için geçerli. Çünkü kanuna, ahlaka aykırı vekaletname verilemez bu konuda. Tabii ki buna dikkat etmek gerekiyor. Bu genel bir şey. Paragraf devam ediyor. Bakın son olarak Dışişleri Bakanlığı Konsolosluk Daire Başkanlığı'ndan alınan yazıda da yurt dışı temsilciliklerimizin noterlik servislerinde yabancıların vekaletname düzenlettirmeleri, vekaletname sahiplerinin Türkçe bilmeleri veya vekaletname düzenlenirken bir yeminli tercümanın hazır bulundurulması koşuluyla mümkündür. Nitekim pek çok temsilciliğimizde bu tür vekaletname düzenlenmekte olduğu dosyalarımızın tetkikinden anlaşılmıştır denilmiştir. Bu görüşler doğrultusunda yabancı gerçek kişilerin ülkemizdeki iş ve işlemleri için dış temsilciliklerimizde vekaletname vermeleri ve noterlik işlemi yaptırmaları mümkün bulunmaktadır. Bakın bu kadar açık. Türkiye Noterler Birliği bunu söylüyor. Diyor ki gerçek şahıssa vekaletname düzenleyeceksin. Eğer Türkçe biliyorsa tercümana gerek yok. Tamamen de yabancı olsa bu kişi, diyelim ki Detlef, Alman vatandaşı Detlef gitti Türk konsolosluğunda herhangi bir Türk konsolosluğunda vekaletname vermek istiyor. O zaman bunu düzenleyeceksin diyor şahıs olarak. Ama şirket olarak diyelim ki Ergo GmbH, böyle bir şirket diyelim veya Yılmaz GmbH. Almanya'da bir limited şirket. Bu gidip vekaletname verecekse Türkiye'de örneğin bana bir vekaletname verecekse avukat olarak bunları düzenlemeyin diyor. Çünkü bunlar için bir sürü evrak lazım. Bununla konsolosluk uğraşamaz diyor. Yani bu kadar açık. O zaman neden bazı konsolosluklarımız düzenlemiyor? Gerçekten de biraz da araştırma yaptığınızda bakın Strasbourg Konsolosluğu web sayfasında çok açıkça yabancı uyruklu kişilere vekaletname düzenlenebileceğini ve bunun da şartlarını söylüyor ki bu genelgeye uygun olarak. Birlikte bakalım. Konsolosluk diyor ki yabancı uyruklu şahısların vekaletname işlemleri. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı bulunmayan ve Türkçe bilmeyen yabancı şahısların her türlü vekaletname işlemleri yeminli tercüman ile birlikte yapılabilmektedir. Bu yüzden yabancı uyruklu olup Türkçe bilmeyen yabancı uyruklu kişilerin başkonsolosluğumuza gelmeden önce yeminli tercüman ile irtibata geçmeleri gerekmektedir diyor. Bakın gördüğünüz gibi konsolosluğa akredite olan bir yeminli tercümanla eğer Türkçe bilmiyorsa, Türkçe biliyorsa zaten sorun yok. Yabancı da olsa TC kimlik numarasına gerek yok. Bu vekaletnameyi düzenleyecek. Yurt dışı temsilciliklerimizdeki noterlik bölümleri. Yani bu kadar açık. Bunu da Strasbourg Başkonsolosluğumuz açık açık noterlik işlemlerine dair bilgi notu altında bunları 2022 yılında da web sayfasında yayınlamış. Diğer bir konsolosluğumuz Düsseldorf Konsolosluğu. Bakın o da web sayfasında aynen şunu söylüyor. Yabancı bir ülkenin kimlik kartı ya da pasaportu ile noterlik işlemi yaptırmak isteyen kişilerden yabancı kimlik kartlarının, pasaportlarının onaylı yeminli tercümeleri talep edilmektedir diyor. Gördüğünüz gibi yani konsolosluklar şunu söylüyor aslında bu iki konsolosluk. Biz düzenliyoruz diyor fakat bunlar eğer Türkçe biliyorlarsa sorun yok ama işte Almansa Alman, Fransızsa Fransız, Amerikalıysa Amerika vatandaşlığına ilişkin kimliklerini veya pasaportlarını Türkçe'ye tercüme ettirsinler konsolosluğa akredite olmuş birine, bir tercümana ve bunu da bize getirsinler. Ki zaten bu belgeyi müstenit olarak vekaletnamenin arkasına ekleyecekler. Türkçe olması gerekiyor. Bu gayet doğal. İkincisi de diyor eğer Türkçe biliyorsa sorun yok, bu şekilde hallederiz. Türkçe bilmiyorsa bu kişi o zaman yine tercümeyi getirsin. Aynı zamanda da bir tercüman aracılığıyla gelsin ki bizim Türkçe yazacağımız şeyi o tercümeyle anlasın, anladığına imza atsın. Yani düzenlenebilir diyor. Ama bazı konsolosluklarımız neden vatandaşlara, yani bu yabancı uyruklu vatandaşlara böyle zorluk çıkartıyor anlamış değilim.
Bakın hukuki dayanaklarını da gösterdim size. Özellikle genelge. Burada Adalet Bakanlığı'nın görüşü aynı şekilde ki onların amiri olan, başkonsoloslukların amiri olan Dışişleri Bakanlığı'nın Konsolosluk Daire Başkanlığı da aynı şeyleri söylüyor ama neden yapmıyor? Ya memur o ara kafasından salmak istiyor vatandaşı ya da o işi yapmak istemiyor ya da bilmiyor, yapmak istemiyor ya da yapmayı bilmiyor. Olabilir. Bunlar mümkündür ama doğrusunu biz söylüyoruz. Budur. Aksini düşünmek yok, TC kimlik numarası olmayana vekaletname düzenleyemeyiz diye böyle bir mantık olamaz. Düşünün yani bir tane Fransız Türkiye'ye tatile gidiyor, Antalya'ya, Alanya'ya, Kuşadası'na veya Türkiye'nin herhangi bir yerine gidiyor. Orada diyelim ki bir suça karışıyor veya bir trafik kazasına karışıyor. Vekalet verecek, hayır, oturum al, yabancılar kimlik numarası al, ondan sonra yapayım senin vekaletnameni ya da efendim işte senin TC kimlik numaran yok, oradaki avukata vekaletname veremezsin gibi böyle saçma bir durum ortaya çıkmış olur. Yabancılar da vekaletname yurt dışı temsilciliklerimizde verebilir. Bu emredici hükümlere göre. Şayet yapmayanlar olursa elbette ki TC kimlik numarası yok bu vatandaşlarımızın ama bunların amiri sayılan, konsolosluklarımızın amiri sayılan Dışişleri Bakanlığı'na mail yazarak veya yazı yazarak şikayette bulunabilirler. O memurun doğruyu öğrenmesi açısından. Ben bu konuda sizi kısaca bilgilendirmeye çalıştım. Başka bir konuda, başka bir videomuzda buluşmak üzere. İyi günler diliyorum.